Merhaba, robot severler, konumuz, Netflix Atlas. Memory bir veri tabanı olduğu için, verileri diskte değil bellekte depolar. Bu, veri erişimini çok daha hızlı hale getirir. Ayrıca, Atlas, dimensional bir veri tabanı olduğu için, verileri boyutlara ve ölçümlere göre organize eder. Bu, verileri daha kolay analiz etmeyi sağlar. Atlas, gerçek zamanlı veri analizi ve görselleştirme için aşağıdaki özellikleri sunar. Yüksek performans. Atlas, verileri bellekte depoladığından, veri erişimi çok daha hızlıdır. Bu, gerçek zamanlı analiz için idealdir. Ölçeklenebilirlik. Atlas, ölçeklenebilir bir mimariye sahiptir. Bu, platformun büyük miktarda veriyi desteklemesini sağlar. Esneklik. Atlas, farklı veri türlerini destekler. Bu, farklı veri kaynaklarından gelen verileri birleştirmeyi kolaylaştırır. Kolay kullanım. Atlas, kullanımı kolay bir API sunar. Bu, geliştiricilerin platformu hızlı bir şekilde kullanmaya başlamasını sağlar. Örnek kod Atlas, Java, Python, Go ve JavaScript gibi popüler programlama dillerinden destekler. Aşağıdaki örnek kod, Atlas'ı kullanarak bir dizi veri kaydını kaydetmeyi ve görüntülemeyi gösterir. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti Python. Import Atlas kare bir Atlas bağlantısı oluşturun. Connection eşittir Atlas connect. Localhost 6379. Kare bir dizi veri kaydı oluşturun. Data eşittir. Timestamp 164 430 40 00. Value 10. Timestamp 164 430 40 01. Value 20. Timestamp 164 430 40 02. Value 30. Kare verileri kaydedin. Connection insert alt çizgi series. My alt çizgi series. Data. Kare verileri görüntüleyin. Results eşittir connection query. My alt çizgi series. For result in results. Print. Result. Timestamp. Result. Value. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu kod, My alt çizgi series adı verilen bir seri oluşturur ve bu seriye 3 veri kaydı kaydeder. Daha sonra, bu verileri query metodu kullanılarak görüntüler. Teknik detaylar. Atlas aşağıdaki teknik detaylara sahiptir. Veri depolama. Atlas, verileri bellekte depolar. Veri organizasyonu. Atlas, verileri boyutlara ve ölçümlere göre organize eder. Ölçeklenebilirlik. Atlas, ölçeklenebilir bir mimariye sahiptir. Esneklik. Atlas, farklı veri türlerini destekler. Kolay kullanım. Atlas, kullanımı kolay bir API sunar. Atlas, Netflix'in kendi iç kullanım için geliştirdiği bir platform olmasına rağmen, açık kaynak olarak da yayınlanmaktadır. Bu, platformu herkes tarafından kullanılabilir hale getirir. Atlas, Gerçek zamanlı veri analizi ve görselleştirme için güçlü bir araçtır. Yüksek performans, ölçeklenebilirlik ve esneklik gibi özellikleriyle, farklı veri kaynaklarından gelen verileri hızlı ve kolay bir şekilde analiz etmeyi sağlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.